Öncelikle merhaba. Aritmetik dizi ve geometrik dizi ile ilgili konu anlatımı ve soru çözümü yapacağım ben. Böyle bir video hazırlayacağım. Başlayalım, aritmetik dizi ile başlayalım. Aritmetik dizi, ardışık her iki terim arasındaki fark eşit olan diziye aritmetik dizi diyoruz. Örnek olarak A2 eksi A1, A3 eksi A2, A4 eksi A3'e eşittir. Bunlar birbirine eşit sayılardır. Hemen birkaç maddeden bahsedelim. Birinci madde AN eşittir A1 artı n eksi 1 çarpı D şeklinde bir yazımımız var. İkinci madde her terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşittir. Yani A1, A2 ve A3 aritmetik diziler olsun. A2 eşittir A1 artı A3 bölü 2 şeklinde yazabiliyoruz. Üçüncü maddede yine ikinci maddeyle aynı değerde bir durum. A1, A2, A3, A4 ve A5 sonlu aritmetik diziler olsun. A1 artı A5, A2 artı A4, 2A3'e eşittir. Yani bölü 2 durumdaki sayı karşı tarafa çarpım durumuna göndererek yazdık. Dördüncü madde ilk n terimin toplamı Sn olmak üzere. Bu soru sık sık karşımıza çıkan bir soru zaten. Sn eşittir n bölü 2 parantez içinde 2A1 artı n-1 çarpı d şeklinde yazabiliyoruz. Beşinci maddede K P'den büyük olmak üzere AK eşittir AP artı K eksi B çarpı D şeklinde bir yazımımız var. Zaten sorulardan göreceğiz. Bu altımızdaki madde dördüncü maddenin aynısı zaten. Sadece not olarak tekrar yazdım. A ile B arasında aritmetik dizi olacak şekilde n tane terim yerleştirilirse bu dizinin ortak farkı D eşittir B eksi A bölü n artı 1 olur. Zaten sorularından göreceğiz. Bir de geometrik diziyi anlatıp ondan sonra sorulara geçelim. Hatta geometrik diziye üstteki formüllerden değil, altta da aynı benzer formüller var. Şu alttan okuyarak benzer bir şekilde geçelim. Ardışık her iki terim arasında oran eşit olan diziye denir. Yani A2 bölü A1, A3 bölü A2, A4 bölü A3 birbirine eşit oluyor. Birinci maddeye geçelim. Bunlar da aslında aritmetik diziye benzer. Sadece toplam yerine çarpım durumları var. Birinci maddede AN eşittir A1 çarpı R üzeri n eksi 1. İkinci maddede her terim kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin geometrik ortalamasına eşittir. Şimdi altta göreceğiz. Üçüncü madde A1, A2, A3 ve A4 ve A5 sonlu birer geometrik dizinin ardışık 5 terimi olsun. A1, A2, A3 ve A4, A5'te A1 çarpı A5 eşittir A2 çarpı A4 eşittir A3'ün karesi. Yani aritmetik dizide bölü 2 varken burada karesi olarak yazıyoruz. Çarpım durumunda bunlar.
İlk n terimin toplamını Sn eşittir A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R formülüyle yazıyoruz. İlk n teriminin çarpımını ise Pn eşittir karekök içinde A1 çarpı AN'nin n'inci kuvveti olarak yazıyoruz. Sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımları birbirine eşittir. Yani şurada 3. maddede yaptığımızın aynısı aslında. A1 çarpı A7 sadece daha uzun hali. A1 çarpı A7 eşittir A2 çarpı A6 eşittir A3 çarpı A5 en ortadakinin karesine, yani A4'ün karesine eşittir. Burada gene ilk n terim toplamını Sn olmak üzere şeklinde şu yukarıdaki 4. maddede yaptığımız formülün aynı.